Evet gençler, ikinci maçtan devam ediyoruz. Kanka oka basacağım mı? Maça başla basacağım mı?
Bas, basıyorum, dur dur dur.
Bas, inanıyorum sana.
İlk maçta Mesut Özil falan koyup böyle bir hata yaptım.
Ben Mesut'u direkt sattım ya.
Bekle sen.
Birkaç maç oynattım, direkt sattım. Çok mal çünkü o.
Bekle bekle. Bekle sen.
Bir de gücü seksen yedi idi galiba.
seksen dört benimki.
Aa, FIFA'da seksen yedi idi o zaman, pardon.
Hadi başla başla. Dur.
Direkt başlıyor muyuz?
Aynen başla bakayım şimdi nasıl.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bir dakika şunu. Tamam hadi gündüz oynayalım hadi.
Göreceksin sen onu.
Çok hırs yaptın kanka ya.
Evet. Acayip.
Eğer berabere biterse bir tane daha çekelim. <laughs> Çünkü bir bir olacak o zaman.
Çıldırdım ya.
Ama vermeyeceğim bu maçı sana. Sergio Ramos'u daha da nah çıkartırım ortadan, tamam mı? Nah çıkartırım.
Çıkar gebersin amına koyayım.
<laughs> Daha da çıkarmam Sergio Ramos'u.
<laughs> Acaba Sergio Ramos sakatlasam mı lan?
Kanka sakatlıkları kapattım.
Ya senin ağzına sıçayım salak.
<laughs> Sence ben bunları düşünmüyor muyum? He, çirkef olan ben değilim, sensin.
Sergio Ramos. Bak gitti adam direkt iki gol yedin lan.
Yani kanka ne diyeyim?
Ben de istiyorum ya.
Ya.
Vallahi Sergio Ramos istiyorum.
Oş keş.
Bir de şu Verratti fena olmaz.
Oy keş. Oy! Aman Allah'ım!
Şef bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Aman Allah'ım!
Ba ba bağırma bağırma. Sakin ol. İbo şut çekti.
İbo!
Woo, Buffon.
Aa, sert bir şut değildi.
G Buffon. Gay Buffon.
Gay Buffon mu? <laughs> Öyle de bir tipi var zaten ama tipine göre yargılamayalım şimdi. Allah yaratmış.
Ne oldu ırkçı?
<laughs> İbra!
Lan Allah, Allah belanızı versin sizin.
Adamsın.
Hayır Messi, ay Neymar'a düştü top. Ya, yavrum Messi.
Ah! Oha düştüm. Düştüm hakem.
Bana ne amına koyayım?
Geçirmez mi? Aa geçirdi.
Ramos! Aha.
Hayır. Hayır.
Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın? Aa, yüzde yüz gol kaçtı. Messi öyle bir yerden ya.
Lan adam. Adam durmadı anasını satayım. Sergio Ramos da Jagielka da durduramadı adamı.
Ana Messi öyle bir yerden kaçırmazdın sen. Neyse affediyorum. Bir daha yapmayacağını biliyorum çünkü.
E, tövbe tövbe.
Mesela bu mükemmel bir şey olabilir.
Allah seni top etsin.
Allah!
Oo, Sergio Ramos be.
Çık çık çık. Tamam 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 çok.
Sergio Ramos be.
Kim bu? Xabi Alonso.
Hayır. Aldınız onu. Aldınız anasını satayım, alın ya.
E, ah be, üç kişi geçti amına koydum. Abi Messi ne yapıyorsun ya?
Çok güzel be. Koş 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 koş. Adamsın lan. Hop. Oh.
Çok uzaktan vurdum lan.
Kanka sert bir şut bekledim. İstediğim sertlikte bir şut olmadı ama güzel bir çalımdı.
Messi sağlam şut attı da Di Maria vuramadı. Önüne biri attı orada.
Abi Sergio Ramos'u bir yatırmışım o adamın önüne. Efsaneydi. Çok riskli bir şeydi yani o. Gol değil. Tamam gelişine. Allah seni top etsin ya.
He? He amına koydu.
<laughs> Eyvah eyvah. Lan ne yapıyorsun?
Salak. Sabit Sarıoğlu amına koyayım.
<laughs> Hasta herif ya. Hayır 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 hayır.
Ya ama ya.
Nefes kalmadı artık, yeter ya. Vallahi gideceğim şu Peter Cech'ini ya.
Abi ya.
Ya bir Allah belanı, işte böyle bir hata.
Ya of.
Ve hadi hadi hadi.
Ho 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 ho.
Amına koyayım, amına koyayım ya.
Oh.
Çekemedi şutu ya.
Of, çok yakındı.
Hadi.
İşte böyle be. İşte böyle paslaşmalar. Ama ayağına kaymaya çalıştı. Ama ben bunu yer miyim be? Ben bunu yer miyim ulan?
Amına koyayım ya. Yine ilk şut yine gol oldu.
<laughs> Hayır, ilk şut değil.
Adamın kaç bu?
Ne ilk şutu?
Kaç ilk, ilk şut değil de ne?
Ay, ikinci veya üçüncü.
Hadi lan oradan, ben hiç hatırlamıyorum.
Lan çektim ya Neymar'la. İbr İbrahim'le de çektim. Üçüncü şutum bu galiba. Of, ne aldı topu be. Baba. <laughs> Aa, o.
Ne oldu oğlum?
<laughs>
Ne oldu ki?
Ne oldu ki diyorum.
Tövbe tövbe. Kız oyunu mu oğlum? Kalkın yerden ya.
<laughs> Abi bir tanesi omuz atmış, diğeri de ayağına kaymış.
Bayan, bayan mısın Neymar? <laughs> İyi, sarı kart yok.
Ya çok bastım. Neden knuckleball olmuyor? Neden knuckleball olmuyor?
Şşş, sıkıntı yapma.
Ah.
Fuck off bitch. Şimdi acaba ne yaparsın? Şaka yaptım. Ben ne yapacağını zaten biliyorum. Ana Messi.
Bitch!
Allah Allah. Allah Allah.
Bitch! You are my bitch!
Sıyırmış ya.
Fuck off bitch!
Fuck off bitch.
<laughs> Çok güzel.
Olmadı ya. Olmadı ya.
Bugün de yemedik golü gençler. Çok güzel bir pas. Çok güzel bir pas. Oha! Oha! Oha!
Pardon. Yani
<laughs> Hayır, pardon pardon yok.
hiç gerek de yoktu biliyor musun?
Ne, ne sarısı ya?
Vallahi hiç gerek yoktu, yanlışlıkla oldu.
Bir dakika, free kick verecek galiba. Ha.
Hiç gerek yoktu ya, yanlışlıkla yaptım. Zaten ye-, yiyor, her şeyi yiyor yani. Hiç penaltı tutmak gibi alışkanlığı yok.
<laughs>
Gibi. Aynı köşeye yatırsam bile yiyor yani. Hiç alışkanlık yok. Niye tutsun ki amına kodumun çocuğu?
Kanka. Ama Panenka yapıyorum, Panenka.
Benim panel ayağını kessinler.
<laughs>
Kodumun kalecisi seni.
Neymar, Neymar.
Kaleyi tuttursak bile yiyor amına koyayım.
<laughs>
Keşke kaymasaydım. O da vallahi yanlışlıkla oldu ha.
Ya yanlışlıkla diyor bir de arkadan kaydın.
Vallahi yanlışlıkla oldu ya.
Arkadan kaydın, neresi yanlışlıkla?
Oğlum işte arkadan kaymam yanlışlıkla oldu.
Ana.
Geçebilir sanmıştım, olmadı.
Ah ulan ya.
Abi çok sinirliyim şu anda. <laughs> Vallahi bak.
<laughs> Aa iki sıfır olmuş lan.
Kaç kere doğru köşeyi tutturmama rağmen tutamadı o penaltıları ya.
Kanka işte aşırtma vuruyorum. Panenka vuruyorum, o yüzden öyle oluyor.
Bak sus.
<laughs> Ya ne var ne, niye susayım?
Bana ne nasıl vurduğundan.
<laughs>
Ben doğru köşeyi tutturuyorum.
Al işte ya.
Allah'ıma şükür ya. Yine Charlo amına koyayım.
Gene Sherlock.
Vallahi ya.
Ya.
Hareketi yapan oluyor yine ya. Kurtarıcı ya. Durdur şu keşi.
O. <laughs> Oha oha ya, hayır ya. Ya ben öyle bir şey yapmak istemedim ya.
Aha geçtik. Thiago'yu ilk defa geçtik. Allah o neydi lan?
Ayağından açtı, dengesini bozdum onun. Koş.
Geçemedim ya.
Koş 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 koş. Berat sakin ol. Gördüm seni aşağıda, sakin ol. Çok güzel bir orta. Çok güzel bir orta ama.
Sıkıntı yok. Vur.
Ah! Ya abi dengemi bozdu ya.
Abi benimkine hiçbir şey olmadı sanki.
Hayır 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 hayır.
Ya hadi. Ya bir kaleyi tuttur Allahsız.
Kanka bu senin hatandı. Kapalı köşeyi neden denedin ki? Bir de az bastım belliydi.
Ay pardon.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Sinirlendim yine. Neyse ya bu sefer dönebilir.
Ya ya hayır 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 hayır, haksızlık var. Yemin ederim haksızlık var.
Ne yapıyorsun?
Girseydi saymazdım.
Ne yapıyorsun?
Girmez, girseydi saymazdım. O
doksan sekizlik Messi'sin sen.
kanka oyunu durdurdun ya. Oyunu durdurmadan önce gram nokta kadar basmıştım. O yüzden böyle gitti.
Aa.
Saçmalığa bakar mısınız?
Aa.
Hayır.
Güzel, çok güzel.
Oo!
Ay anasının tövbe estağfurullah burnu amına koyayım burnu.
İşte. Yeter! Oh!
Allah kan.
<laughs> Hayır. Yemeyeceğim. Dik. Yemeyeceğim.
Ya gençler Allah aşkına söyleyin ne oluyor ya? Ya bu haksızlık değil mi? Ne olur söyleyin ya.
Bir dakika arkadaşlar. Bu benim çok güzel proluğum değil miydi?
on bir şut on bir. Ezilmişsin lan, ezilmişsin. Vallahi ezilmişsin bu maça.
<laughs> Kanka hata çıkamıyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Ay. Tamam tamam, problem yok. Hala yemiyoruz çünkü kalecimi şu anda seviyorum kalecimi. Adamsın. Adamsın. Verdim ara pasımı. İbra gidiyor. İbra gidiyor. İbra geri zekalı.
Amına koduğum ya. Var ya sen az kaşar değilsin ha.
Heh. Ne, ne yaptım oğlum? Hayır.
Dimar ya Allahu Ekber. Sonunda işte bu be. İşte bu be.
Üzerine, üzerine geleniydi. Anasını sattım.
İşte bu be.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar, benim konsantre olmam lazım. Çok güldüm. İnanılmaz güldüm, yeter. Niye durduruyorsun oyunu?
Sus lan.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Çıldırdım ya. Tamam çok güzel sakin.
Ya.
İbra'dan güzel Messi çekiyor.
Ya bir git ya, Messi İbra'dan güzel şut çekiyormuş.
Bir Messi'yi bırak da çeksin amına koyayım zaten.
Sen İbra'yı bırak, deneyelim kanka.
Sen demin sus lan.
Oh ulan ya.
Vay be Buffon'a bak.
Ulan çok güzel falso aldı topa. Falso.
İlk defa ilk defa kaleci oldu amına kodum.
<laughs>
Kimliğini hatırladı.
Ah olamaz. Tamam çok güzel.
Neymar'a kafa attırdı.
Oo!
Abi Neymar kafa attırdı ya.
Hem de ters koşarak. Geriye doğru koşuyordu.
Şut çekme şeyim yok olmuştu.
O, o ne demek lan?
Böyle çıkıyor ya.
Bar.
Pipi, pipi gibi ileriye doğru uzan.
Bar kanka o bar.
Kanka pipi gibi. Oo, Xabi Alonso. Hareketleri kes.
Ve çalım yedi. <laughs>
Olsun. Amına koduğumun salağı.
Vur lan. Allah seni top etsin. Lan.
Karizma.
Dümdüz reklam panolarına vurdu adam topu. Ya dön ya.
Hadi Thiago'yu geçtik. Allahu Ekber.
Yok artık.
Oh! Oh!
Ya bu adam, bu adam ne böyle?
Bir de İbrahimovic daha iyi dedin.
Ya kaleci. Kalecisin sen.
Boşaldım.
<laughs> Tövbe tövbe ya. Ya abi.
Artık kaza kaybetsem de sikimin ucunda değil. Kusura bakma. Çok sinirlendim. <laughs> Çok iyiydi ya.
Kanka ben şu psikolojiyle kaybedeceğim zaten.
Çok iyiydi ya. Vallahi umurumda değil ya.
Lan ver artık şu pası, ver ver.
Allah'ım ya Rabbim, bir kendime geldim şöyle mükemmel bir hoşluk geldi içime. Aha, farkı açtık.
Al işte, al işte, al işte, al işte. Şerefsiz! Şerefsiz!
Eline ver dolar, eline de ver dolar.
Vur lan, vur vur vur! Vur anasını sattımın İbrahimovic'i, vur!
Aga, aga. Messi. Oğlum ne koydu be, ne koydu be.
Şerefsiz Messi ya.
Al ah.
Lan İb- abi yok artık ya. Yer miyim lan bu sefer?
Ah be.
Yer miyim lan bu sefer o kapalı köşeyi? Eyvallah.
Allah kahretsin seni. Kimsin sen? Alonso.
İnanmıyorum ya. Çıkarttı ya. Adam köşeye zıpladı ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
O kendi, kendi kaydı beni rezil etti ya. Gerizekalı oyuncu ya.
Büyük bir sıkıntı. İki, iki kişi pazar oldu.
Vallahi beni rezil etti ya.
İki kişi.
Ben hayatta kaymazdım öyle bir durumda.
Yalan.
Vallahi kaymazdım. Allah. Aa salak ya. Verdiğin pası sikim. Senin yüzünden gol yiyeceğiz. Kaşar çocuğu.
Yok artık ya. Bırak çıksın, bırak çıksın.
Vallahi Buffon kurtardı ya.
Abi nasıl kurtardı onu?
Aptal herif, verdiğin pası sikeyim.
Ay.
Adama pas verdin ya.
Hadi beyler be. Bu sefer yemem. Oh! Gol be!
Kim sikim, hata yaptım ya.
Gol be! Gol be! Bu sefer yemem dedim. O yüzden dışarıya doğru açtım ortayı.
Az siktir be. Vallahi beleşe gol yedik.
Ha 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 ha. Tahmin beç.
Oğlum sen beleşçisin ya. Rezalet bir maç kazanıyorsun şu an.
Kazanmıyorum kanka, dört dört.
Olsun. Hak etmiyorsun.
Sen de hak etmiyorsun. Altı üstü uzaktan bir gol attın.
Siktir lan orada. Zaten yirmi tane şut var amına koyayım.
Ya iyi biraz tır olmasa ben de uzaktan gol atarım. Senin Messi ile iki bilek hareketin İbra'nın bir tanesine bedel değil. Ama İbra'nın bir şutu bir bacağı senin bütün her şeyine bedel. Çünkü o İbrahimovic. Çünkü o Zlatan. Geçti mi? Geçti be. Vallahi geçti be. Çok güzel bir İbrahimovic. İbra, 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 İbra. Yer miyim lan? Tuttu, anasını sattım şerefsizi tuttu.
Neyi, neyi yedin mi? Yara. <laughs> Lan zaten beleşe attın. Vallahi çok sinirliyim o gol için.
Lan koş. Gol.
Allah kahretsin.
Oh. Tamam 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 tamam. Tamam son pozisyon.
Allah kahretsin. Hadi çekil çekil çekil. Tamam.
Tamam korner. Son pozisyon abi. Son pozisyon. Of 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 of.
Çok farklı bir orta yapacağım lan sana karşı. Hadi be Thiago be. Güzel bir orta.
Öyle bir hatayı bir daha yapmayı düşünmüyorum.
Çok güzel bir orta. Ah bitti. Uzatmalar gençler.
Oh.
Geçirme. Ya yapma işte bana bunu yapma Sergio Ramos. Seni o kadar övdüm. Övdüm ama. Jagielka lütfen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh, birisi gitti diğeri kurtardı lan.
Hadi be, hadi be, hadi be. Hak etmiyorsun.
Ah sen hak etmiyorsun.
Beleşe gol yedim ya.
Hata yapmasaydın bana ne?
Yemin ediyorum böyle top kaleye sürüklendi, onu gol yedim ya.
Abi adam bak sanki hiçbirimiz hata yapmıyoruz. Ben de hatadan gol yiyorum, ne olmuş?
Öyle beleş bir hata olamaz. Kabul etmiyorum. Rezalet bir hata.
Kendi lovlu, kendi lovluğundan yaptın kardeşim, ben bir şey yapmadım.
Bu Hallajon.
Kaleyon kanka.
Bana ne, bana ne? <laughs>
<laughs> Oo çok güzel bir pas. Çok güzel bir pas. Aa penaltı. <laughs> Şerefsizsin sen.
Zaten her türlü gol olurdu.
Şerefsizsin sen.
Amına kodumun defansı koşamıyor ki artık.
<laughs> Benimkisi de koşamıyordu ama çok güzel bir pastı. Ya oh!
Aha çıktı gitti. Çok güzel.
Kırmızı da yedi. Tamam beyler.
Süper yani, gerçekten süper.
Tamam beyler, bu maç bende. Aa olamaz. Bence olmayacak. <laughs> Kanka. Zıplasaydın tutardın. Sonradan zıplasaydın tutardın, biliyor musun?
Yok böyle bir şey. Artık konuşacak kelime kalmadı. İzleyicilere bırakıyorum ben her şeyi. Vallahi billahi bir şey kalmadı ya.
<laughs> Ya sen niye kışkırtıyorsun izleyicileri? Allah seni top etsin.
Hocam an anasının tövbe estağfurullah. Amına kodum <laughs> oyunu ya. Allah belasını versin böyle oyunun yapımcısı. O Buffon'un kodlarını giren adamın annesini.
<laughs> Kanka ya.
Bak kodlarını giren, kodlarını Buffon değil, o kodlayan adamı, kodlayanı yani. Hani Buffon'u yapan adam var ya.
Ha.
İstatistiklerini gireni falan böyle.
Ha.
Onu, onu, onun böyle anne.
<laughs> Eyvallah.
Hareketini siktiğimi.
Abi inanmıyorum, gelmedi top.
Allah belanızı versin yani. Ne diyeyim ki?
Hadi Quaresma.
Bitti zaten. Amına, amına kodumun.
Aa. Allah senin ya. Gene son dakika yapılacak iş mi bu ya? Abi son dakika yapılacak iş mi bu ya?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Bak gene başladı ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Abi gene başladı ya. Yemeyeceğim anasını satayım. Yemeyeceğim onları. Hadi. <laughs>
Başar ya.
Ya ben faul yapmıyorum. Sen faul yapıyorsun.
At gibi kayıyor amına koyayım. Sonra ben faul yapmıyorum diyor ya.
<laughs> Ya ben faul yapmıyorum.
Mervan iğrenç oynuyor PES'i.
Abi şerefsiz ya.
Rezalet oynuyor.
Kışkırtma izleyicilerimi. Hayır. Hayır. Bir dakika, burnum kaşınıyor. Hayır.
Burnunu sikeyim. Marcelo gol attı.
<laughs> Allah seni kahretmesin. Hayır.
Sonunda!
<laughs>
Of! Marcelo! Oh! Marcelo!
Defans neden?
Marcelo! Üç kere vurdu. Allahsız Çehine tuttu.
<laughs>
Marcelo benim.
Hayır. Vur lan, vur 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 vur. Vurun lan, alın şu topu. Bitirme. Hakem.
Abi var ya.
Ya sana sana sadece şunu söylüyorum.
Marcelo, Marcelo.
Pres yapacağım. Burnum kaşındı, elim burnuma gitti. Gol yedim ya.
Ter bastı, ter ter, çıldırıyorum abi, çıldırıyorum ya. O Buffon o penaltıyı yememeliydi.
Hadi bakalım.
Marcelo, Marcelo üç kere vurdu. Marcelo adamsın Marcelo.
Başla başla başla, penaltılara başla.
Marcelo umurumda değil penaltılar oğlum. Vallahi bak Messi öyle bir gol atmış, bir de Marcelo gol atmış, umurumda mı penaltı? Zaten yiyecek amına kodumun çocuğu her şeyi.
<laughs> Ya şimdi var ya kesin kurtaracak ya.
Yok oğlum, yanından geçeni yiyor ya.
<laughs>
Vallahi Allahsız bu adamın Allah'ı yok ya.
Çok korktum.
Olsa tutar vallahi tutar ya. <laughs> Tövbe tövbe.
Çok korktum. Ya şerefsiz.
Ne yapıyorsun sen <laughs> orada, niye çünkü?
<laughs>
Abi doğru biliyorum köşeleri ama olmuyor.
Ters psikoloji yapayım dedim.
At oraya at.
Sağ attım.
Yarın yiyor saat.
Sağ attım. <laughs>
Amına koyacağım vallahi koyacağım ya. Elim acıdı. Bir kere tut.
Vay şerefsiz.
Be.
<laughs> Beşlik yedi ya.
Sinirleniyorum abi ya. Sinirleniyorum ya. Tutmuyor arkadaşım, her şeyi biliyorum tutmuyor ya.
Beşlik yedi ya.
Amına kızı atanı.
Haydi Zlatan.
Allah belanı versin artık, yeter yeter vallahi yeter.
<laughs>
Her köşeyi bildim, her köşeyi bak.
Aa.
üç penaltının üçünü de.
Pislik Messi.
Messi yapmazsın değil mi bana bir ayıp?
Ya!
Güzel.
İnanmıyorum.
Güzel.
Tutabilirdim bunu. Bunu tutabilirdim.
De Bruyne. De Bruyne.
İçimden bir ses atamayacağım diyor.
Oh sonunda.
Ya.
Sonunda yine bildim ama bu sefer tuttum. Huh!
Şu içimdeki sesin neden bu kadar doğru olduğunu ben bile bilmiyorum ya.
Sonunda ya.
Lütfen be.
Lampard. Yapıştı o. Niye o kadar yavaş vuruyorlar? <laughs>
Of, abi inanmıyorum ya.
Ha?
Ne?
Niye o kadar yavaş?
<laughs> Ben ne bileyim.
Hadi Buffon. Buffon.
Lütfen Rakitic.
Wow! Ne tuttum be? Ne tuttum be? Oh! Yapıştırdım vallahi, sonunda kazandım. Zaten benim hakkımdı.
<laughs>
Bok gibi gol yemiştim. Oh, işte bu.
İnanmıyorum.
Pardon kulaklık. Özür dilerim. Oh be.
Beyler bu burada bitmez. Tamam mı?
Yes. Ter bastı amına koyayım. Yes.
Bu burada bitmez. Baturay.
Önemli anlar.
Hala bir sıfır yazıyor. Hala bir sıfır yazıyor.
Kimde bile değil, penaltıları saymıyor. İkimiz de biliyorsun. <laughs> Önemli anlar. Bu, bu, o golü izleyeceğim. Bana göstereceksin o golü.
Şerefsiz. Gençler, ben o sırada videoyu noktalıyorum.
Ture.
Videoyu mutlaka ama mutlaka beğenmeyi unutmayın. Mutlaka ama mutlaka like atmayı unutmayın. Açıklamadan Baturay'a abone olmayı ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Güzel bomba bir
Kimin kazan hak ettiğini de yazın. Kimin hak ettiğini de yazın.
bomba bir beğeni bekliyorum. Eğer o topum direkten dönmeseydi kazanmamış mıydım? Siz söyleyin, kazanmamış mıydım? O top direkten döndü.
Peki ben kaleciyi öyle mallık yapmasaydım kazanmamış mıydım? Evet, kazanmış yani.
<laughs> Neyse. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Baturay üçüncü maçı yapacağız ancak bugün olmayabilir. Bir G T A çekebiliriz. Emin değilim, bakarız. Çok uzun oldu zaten video. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Neden tekrar söyledim? Haydi bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Vallahi billahi gol yani. Onun yetişemiyor abi. Kaleci yok yani.
Abi ya. Hep direkt, hep direkt. Her maç direkt ya.
Kaçırsın her gol boş kaleye kaçıyor abi Mervan, haberin olsun.
<laughs> Ya. Hayır yok öyle bir şey tabii ki. Ben öldüğüm zaman o üzülür o zaman. Ben onu da ona üzülürüm. Yani mutlu ölsem yeter bana ya. Yani kötü ölmeyeyim, öyle öyle istiyorum. <laughs> Sence hangileri? Konami mi, E A Sports mu, PES mi, FIFA mı, Nike mi, Adidas mı, Ronaldo mu, Messi mi? Şimdi Konami mi?